Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, mikrofondaki sesi bilgisayar hoparlörlerine veya hoparlörüne veya kulaklığa verme nasıl yapılır onu göstereceğim size. Windows on için bu özellikle. Buraya gelip ses ayarlarına geliyoruz. Ses yazıyoruz ve ses ayarlarına geliyoruz. Burada ses ayarlarına yazdıktan sonra görüyorsunuz, bakın bizim mikrofon şu an kayıtta olduğu için şöyle oynuyor. Ses denetim masasına geliyorsunuz. Ses denetim masasında burada hoparlör ve e, mikrofon var. Mikrofonu bulacağız biz. Bir bakalım. Evet. Kayıda gelip mikrofonu bulacağız ve sağ tıklayacağız. Özelliklere geleceğiz. Burada dinle bölümüne geliyoruz. Burada dinlede bu aygıtı dinleyi işaret ediyorsunuz. Bu aygıtı dinleyi işaret ettikten sonra, işaretledikten sonra uygula diyorsunuz. Uygula dedikten sonra sizin bu mikrofonda konuştuğunuz ses hoparlörden gelecek. Fakat dikkat edin, çok çınlama yapabilir. E, kulaklığa da verebilirsiniz ama Rode N T U S B mikrofon alırsanız bunları zaten otomatik olarak yapıyor arkadaşlar. Bunu da ek bir bilgi olarak vermek istedim. Çünkü sizin atıyorum yirmi metre otuz metre bir mikrofonunuz vardır. Bilgisayara bağlayıp hoparlörden sesinizi duyurmak isteyebilirsiniz belki. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler, iyi günler.